Türk lokantamızda servis robotlar dostlar.
İşte bunlar hep Amerikalıların şeyiydi, kışlalarıydı.
Almanya'da Türk lokantasına geldik. İsmi Can. Nürnberg'de Türk lokantası. Türk lokantamızda servis robotlar dostlar. Servis yapıyor. <laughs> Söyleyelim buraya da getirsin, daha yakından görelim. Servis robotumuz çalışıyor dostlar. Yemek getiriyor. Nereye gidiyor? Anam bize mi geliyor yoksa? Evet, bize değilmiş. Türkçe konuşuyor ya. Bay bay. Bedava garson, free garson. Gösteriyorum sizlere. Almanya'daki Türk marketindeki fiyatlar.
Bu çay çok güzel Savaş.
Evet hocam.
Ben bundan götürüyorum.
Bizimkiler karıştırıyorlar dayı.
Ha, şey Türkiye'den alıyorlar, karıştırıyorlar.
Öbür, öbür çayla karıştırıyorlar.
Tek başına sert olur.
Baban bol bol içsin.
<laughs>
<laughs>
Tam çaycılar dayı.
Çaycı.
Zaten çayımı unutmayın diyordu.
Ha, söyledi mi?
Tabii tabii sipariş verdi. Çayla bir şey daha vardı. Dur, onu da Mehmet'ten istedi.
Şeker istedi dayı. Naneli şeker var ya.
Ha şeker. Naneli şeker.
Onu alacağım.
Naneli şeker. Ha, aldın mı?
Şu alacağım dayı bugün ya da yarın.
Ha, iyi.
Şu koah var ya, nefes darlığı, o şeker iyi geliyor babama.
Evet, o o iyi geliyor.
Her, her gittiğimde üç dört tane götürüyorum dayı.
Ben herkese götürüyorum Türkiye'de ondan.
Her git dört tane falan götürüyorum. Bir, bir daha gelene kadar ona yetiyor.
O.
Dayı bu araba hiç hızlanmıyor diyorlar, doğru mu ya?
Bu mu?
<laughs> Pratik değil diyor. Bakayım.
Şimdi birazdan gaza basarsam görürsün. <laughs> Araba iki yüz yetmiş P S ya.
Of.
Motorsuz falan şey. Dört çeker değil mi dayı?
Nasıl?
Dört çeker değil mi?
Evet. Evet.
dört çeker iki yüz yetmiş beygir. Of.
Otomatik, otomatik şey yapıyor.
Tamam.
Otomatikman geçiyor. Baktı çekerler şey yapmıyor. Otomatikman atlıyor.
Bir canavar var yani kaputun altında.
Öyle öyle. Kamyon motoru gibi motor var arabada.
Çok güzel dayı.
Bas, sen yeter ki bas Savaş.
Peki, aynen öyle.
<laughs> Ceza da ödedim diyor yengem.
Ya, uçağa bindik mi tanımayız biz. <laughs> Kaçarız.